Arkadaşlar ben bazen anlamıyorum. Gerçekten hani kadın kadının düşmandır ya. Hakikaten de öyle ya. Geçen canlı yayınımda bir bayan katıldı yani. Ee, bir konu oldu, unuttum şimdi. Bu kezbanlar yok mu bu kezbanlar dedi. Yani sen kezbanları, Ayşeleri, Fatmaları vesaire bu Anadolu isimlerini, tamam mı? Böyle bir kötü e, şeye kullanamazsın. Kezbanlar deyip de. Kendi adı da Jennifer. Bak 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 bak. Bak kendine gavur ismi takmış ama Müslüman isimlerini, Anadolu isimlerini eleştiriyor. E ben bunun altında kalır mıyım? Sen dedim önce bir kendi ismine bak. Gavur ismi koymuşsun. Gidiyorsun, geliyorsun dedim. Anadolu isimlerini dedim beğenmiyorsun dedim. Maalesef insanlar geldiği yeri, geldiği yurdu unutuyor. İnsanlarımız çok nankör oldu be. Vallahi. Bir bayan bir bayanı çekemezken erkeklere laf atıyorlar. Yani olmaz ki böyle. Siz bayansınız. Birbirinizi tutmanız lazım ki birbirinize düşman oluyorsunuz. Ben bunu her zaman derim. Üç tane bayanı çarşıya sal. Vallahi billahi sabah çal, e, salonları akşama kesin birinin surat asık gelir. Kesin yani. Yüzde bir milyon. Ha, gelmiyorsa da istisna kaideyi bozmaz. Ama otuz tane erkeği bir araya koy. Üç gün değil, on üç gün geçseler böyle kaynaşır gelirler. Aralarında kesinlikle bir kavga olmaz. Neden? Neden? Bırakın otuz tane bayanı bir araya getirmek. üç tane diyorum ben sadece. Bu kendi aranızdaki bu düşmanlığı önce bir çözün yani. Bir şey yapın yani. Yalansam yalan deyin yani. Ben <laughs> duyduklarımı söylüyorum arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın yani.